Hem işte gezmiş görmüş oluyoruz.
Adana'da kimler var yengecim?
Ailem var. Bütün ailem Adana'da. Kendi ailem. Eşimin tarafı bu tarafta.
Buradan Fransalı Gurbetçiler Forum olarak ne gibi mesajlar göndermek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum. E, gelmesinler. Türkiye'nin kıymetini bilsinler.
Ve Türkiye'deki akrabalarınıza mesaj göndermek ister misiniz?
Ha, tabii anneme babama çok selam söylüyorum. Ellerinden öperim. Kardeşlerim var. Bir kardeşim Erzurum'da, bir kardeşim İzmir'de. Çok selam söylüyorum hepsine. Ellerinden öperim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim merhabalar. Efendim sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba Tuğba Hanım.
Evet.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizi biraz tanıyalım.
Adım Semiha Işık. Yozgatlıyım.
Bugün burada Nizami Alem Derneği'nin düzenlemiş olduğu büyük bir kermes var. Neler söylemek istersiniz?
Valla pek bir şey söyleyemeyeceğim. Yani buraya satışa geldik.
Nasıl satışlar?
İyi, güzel gidiyor. Genellikle yiyecek yiyecekler için bayağı bir ilgi görünüyor. Hamur işleri için.
Peki memleket Yozgat. Kimler var Yozgat'ta?
Ee, Dedem var, babaannem var.
Buradan kameraya bakarak mesaj göndermek ister misiniz?
Ee, Yozgat'a selamlar olsun. Ee, Ve İzmir'e, annemin ailesine, hepsine de selamlar olsun.
Oldu, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyoruz sizlere. Efendim merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyalım.
Ee, ismim Kübra Güneş.
Kübra Hanım, bakıyorum çalışıyorsunuz harıl harıl. Satışlar nasıl?
İyi gidiyor. Ama dünden beri yoğun ilgi var. İşte.
Yani dünden belli yatmadınız, çalışıyorsunuz.
Ya, e- evet, öyle diyebiliriz.
E, camiye yardım kermes olarak.
Aha. Camiye yardım için çalışıyoruz işte.
İlk defa mı yapıyorsunuz?
Evet, ilk defa.
Devamı gelecek inşallah.
Ve inşallah ve devamını yapmayı düşünüyoruz.
Siz nerelisiniz?
Aksaraylıyım.
Aksaray'da kimler var?
Ben, bütün ailem Aksaray'da diyebiliriz.
Fransalı gurbetçiler o program olarak kameraya bakarak ne gibi mesajlar göndermek istersiniz?
Gerçekten burada yaşamak zor. Yani vatanda kalmak daha iyi bence. Gelmesinler buraya.
Ailenize ne gibi mesajlar göndermek istersiniz? Yakınlarınıza, akrabalarınıza.
Ben bilmiyorum, herkesin elinden öperim. O kadar yani.
Çok teşekkür ederiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım.
Ben Güllü Akar, Yozgatlıyım.
Yozgat, maşallah bugün Yozgatlar burada.
Çok, daha çok Sivaslılar var.
Sivaslılar. Tabii ki bizim için insan olsun yeter yani.
Tabii ki.
Evet, kermesle ilgili neler söylemek istersiniz?
İyi gitti. İnşallah bu ilerideki saatlerde daha iyi gider. Başka bir şey diyemem.
İki gündür yapıyorsunuz.
İki gündür evet.
Ee, gördüğümüz kadar yoğun bir ilgi var.
Öyle evet.
Siz peki bu Türkiye'ye mesaj göndermek ister misiniz? Kimler var?
Türkiye'deki her, tüm yakınlarıma selamlar selamlarımı söylerim.
Oldu, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, işte gördüğünüz gibi kermese çok yoğun bir ilgi var buradaki gurbetçilerimiz tarafından. Hepsi az sonra yine röportajlarımız devam edecek. Bizlerden ayrılmayın.
Olay T V bir numara izlemeye devam edin.
Olay T V'yi çok seviyoruz.
Olay T V'den ayrılmayın. Neydi? Olay T V'den ayrılmayın, bizi izlemeye devam edin.
Evet değerli izleyicilerimiz, gurbetçilerimizle röportajlarımız devam ediyorlar. Tabii ki buraya gelen gurbetçilerimiz alışveriş yapıyorlar kermeste. Onları bir tanıyalım. Efendim merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Galiba alışveriş yapıyorsunuz.
Evet, havlulara bakıyoruz.
Bugün neler alacaksınız?
Kermes. Vallahi işte böyle havlu kenarı falan, havlu. Hayır için genellikle, cami için.
Sizi bir tanıyalım ilk önce.
Benim adım Ayşe Özen.
Akşam nerelisiniz?
Sivaslıyım.
Maşallah bugün Sivaslılar hep burada.
Evet, Sivas Çukursaray Köyü.
Gerçi tabii ki Sivaslılar bunu düzenliyor.
Evet, Sivas'ta.
Bu kermesle ilgili neler söylemek istersiniz bugün?
Vallahi burada işte herkes e, alışveriş yapıyor. İhtiyacı olan, ihtiyacı olmayan da geliyor. Hani hayır için ya. E, elbiselerimiz var. E, böyle danteller falan işte kızlar satıyor. Biz de biraz alışveriş yapalım dedim. Buraya geldik işte ailemizden yemek yiyoruz. Yemek de var dışarıda.
Peki memlekette kimler var yenge?
E, memlekette kaynanam var. Kaynatam var. E,
Kaç yıldır görmüyorsunuz diyelim bir başta.
e, iki sene oluyor. İki senedir görmüyorum. Bu sene gideceğim. Evet.
Ama siz gitmeden e, görüntüleriniz geçecek. Gaziantep Olay T V'de yayınlanacak.
Hı hı. Bu sene işte gideceğiz arabayla Türkiye'ye.
Son olarak mesajlarınızı bir alalım.
Buradan Asim amcama, Fatma yengeme, Osman amcama, e, Yasemin'e, Fadime yengeye, Ebru'ya, burada herkese selam ederim. E, İsmail enişteme, Zübeyde halama, Zümrüt'e, herkese selam ederim. Bütün Sivaslılara, Çukursaray köyüne de selamlar.
Oldu, çok teşekkür ederiz size. Evet değerli,
Olay T V izlemeye devam edin. Sakın ama sakın kaçırmayın. Olay, olay, olay.
evet değerli izleyicilerimiz, Fransa'daki Mulhouse şehrindeki büyük kermese çok büyük bir ilgi var. Tabii ki buradaki gurbetçilerimizi görüyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Lahmacun mu alıyorsunuz, satıyor musunuz, ne yapıyorsunuz?
Evet, alıyoruz.
Kermese bugün satıyorsunuz.
Evet, Kermes Nizami Alem Derneği'nin Haydar emmi satıyor, biz alıyoruz. Müşteriye ikram yapıyoruz.
Yani camiye, derneğe yardım.
Evet. Yardım, evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Sivas Yıldızeli Çukursaray Köyü'nden Aydın Sabah Yeli. Ben de işte derneğin üyesiyim. Elimizden geldiği kadar yardım yapıyoruz.
Bugün yardım ediyorsunuz hep birlikte.
Evet. Evet.
Nasıl, yoğun bir ilgi var mı?
Şu ana kadar süper. İnşallah bundan sonra da devam eder.
Duyduğumuza göre bugün ilk e, ikinci günümüş. İlk defa yapıyormuşsunuz.
Evet. Evet, ilk sefer oldu. Biraz da tabii acemilik var. Bir dahakine biraz daha geliştiririz kendimizi.
Yani devamı gelecek diyorsunuz.
Evet, inşallah.
Oldu, biz sizi e, lahmacunu hemen gönderin, soğumasın.
Oldu. Buyurunuz.
Oldu, kolay gelsin diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi işte cami.